Biliyorsun ben hakem hatası olabilecek pozisyonlara çok girmiyorum. Yani çok da oluyor. Hakemlerimiz kötü, çok hata yapıyorlar. Ama burada başlı başına bir skandal var. Yani bu çok acayip. Şimdi Fenerbahçe maçındaki pozisyon evet bence de penaltı. Doğru verilmedi Galatasaray'ın penaltısı.
Hı hı.
Ona katılıyorum. Ee, Cagney'in golü iptali tartışılabilir bir pozisyon. Ama hani onu da değerlendirme kriterini anlıyorum ama bunu anlamıyorum yani. Ee, bunu hiçbir şekilde anlamıyorum. Çünkü her şeyle yani ne bildiğimize ne kurala e, hiçbir şeye uymuyor yani ve hani ve burada ben bir hakem hatası görmüyorum. Burada bayağı bir e, çok yani kusura bakmasın kimse ama uydurulan bir penaltı var. İşin doğrusu bu yani.
Ya e, Türkiye Futbol Federasyonu içinde gel ciddi bir kaos var zaten. Yani Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas da hafta içinde yaptığımız sohbette de bunu söyledi. Yani Nihat Özdemir'e gidip e, altına oymaya çalıştıklarını söyledik. O da bunun farkında dedi. E, seçimlere hazırlanan ve başkanlığa oynayan bir grup var. Ve bu grup Nihat Özdemir'i Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle, Beşiktaş'la karşı karşıya getirmek istiyor ve nemalanıyor dediler bu hatalardan. Yani bunu söyledikten üç dört gün sonra yine böyle bir olay yaşandı. Ee, ben açıkçası sadece Galatasaray değil, federasyon içinde çok açık şekilde Fatih Terim'e karşı bir operasyon yapıldığını düşünüyorum. Ve bu operasyonun başındaki isim de e, zaten Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas da yöneticiler de federasyona iletti. Servet Yardımcı ile birlikte Mehmet Baykan var. Galatasaray bu iki ismi e, Nihat Özdemir'e çok açık bir şekilde ifade etti. Yani Fatih Terim'e verilen cezalar, hakemlerin tavırları, Galatasaray aleyhine yapılan hatalar e, bu tezi gerçekten güçlendiriyor. E, ben nedense e, Fatih Terim'e karşı çok ciddi kompleksi olan bir federasyon e, görüyorum. Artık sebebi nedir? Başarı mıdır? Milli takımdan gönderilişi midir? Tazminatı mıdır? Tavırları mıdır? Bilmiyorum ama e, Galatasaray'ın her ne olursa olsun Fatih Hoca'nın yanında olması lazım. E, çünkü bu puan kayıpları, on altı puan geriye düşmesi Galatasaray'ın e, tabii ki eleştirilere sebep oldu. Bu eleştirilerden de nasibini alan isimlerden bir tanesi de tabii ki en önemlisi Fatih Terim. Ama bu federasyonun içindeki bu gruba, hatta çeteye bana göre e, Fatih Terim'i kurban etmemeli Galatasaray camiası ve taraftarı. Başkan bundan emin ama e, tabii ki taraftarın da buna destek vermesi lazım camia ile birlikte. E, yani çok önemli bir e, Lazio maçı var Galatasaray'ın. Avrupa'da iyi gidiyor. Avrupa'da iyi giden Galatasaray Ligde ne yazık ki hakem hatalarıyla kötü gidiyor. Demek ki e, tamam Galatasaray belki ligde istenileni veremiyor ama e, hakemler de demek ki Türkiye'de kötü. Avrupa'da iyi hakem var demek ki. Türkiye'de aynı kalitede hakem olmaması da bence Galatasaray'ı olumsuz etkiliyor. E, böyle bu hakem konusunu.
Yani şöyle, şimdi hakem konusunu unutmuş olalım. Ee, hani şuna tam katılmıyorum senin söylediğinde. Evet, yani bu saydığın hakem hataları doğru. Gerçekten doğru. Yani şu son üç haftada olanlar. Ama diğer yandan da yani rakiplerine ezici bir üstünlük kuramayan bir Galatasaray var. Yani işte
Doğru.
hadi Fenerbahçe maçını geçelim ama hani Malatya, Altay Galatasaray'ın normalde yenmesi, yenmesi gereken takımlar.
Rahat rahat yenici.
Burada şimdi her şeyi bıraktım kenara. Bak hakem hataları kısmını özellikle son iki haftadaki olanları e, hatta Fenerbahçe maçında kısmen katabiliriz. Bunları kabul ettim. Şimdi şöyle bir sorun var ve bence bunu Fatih Terim aşamadı. Galatasaray'da şu an e, genç oyuncu sayısı ve Avrupa'da iyi bir bonservisle satılabilecek ya da Avrupa'da iyi takımlarda, orta karar takımlarda oynayabilecek çok oyuncu var. Yani buna işte genç yirmi iki yirmi üç yaşındaki Nelson'u, Marcao'yu teklif alan, üstüne Berkan, Kerem, İşte Galatasaray malı olmasa da yani yine bir e, Premier Lig potansiyeli olan, belki Championship potansiyeli olan Halil Dervişoğlu, Cicaldau, Morutan, e, Taylan, yani böyle yedi sekiz tane oyuncu var.
Geçen seneden Taylan.
Bunların çoğu yirmi beş yaşının altında. Şimdi bu oyuncuların fazlalığı benim tahminim e, bu isimlerin daha çok Avrupa'ya önem vermesine neden oluyor.
Hmm, yirmi beş yaş.
Yani bunu da kısmen normal karşılamak lazım. Hepsi iyi transfer yapacak yaşta potansiyelde oyuncular. İşte sakatlanmasaydı keza Sacha Boey öyle. Çok çok oyuncu var Galatasaray'da yaşlı diyebileceğin işte Muslera, Van Aanholt, Feghouli, Babel vesaire bilmem ne.
Feghouli.
İşte Mustafa Muhammed hatta, yani o da kendini gösterme e, durumunda Galatasaray malı olmasa da. Şimdi bu kadar çok oyuncu varken e, ligi biraz daha belki hmm, farklı bir kadroyla, yani rotasyonu çok abartmadan biraz dengeli bir kadroyla götürebilseydi Galatasaray, lig, ligde de kendini verebilecek oyuncularla sahaya çıksaydı biraz daha farklı olurdu diye düşünüyorum. Yani orada ben e, Fatih Terim'in de bir e, hatası olduğunu planlıyorum.
Hataları. Yüzde yüz.
Yani şimdi Avrupa'da iyi giden takımlar bizim lig, e, ligimizde genelde problem yaşıyor. Bunun örneğini çok gördük geçmişte yıllardır.
Yıllardır.
Aynen.
Çünkü
Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea'yi elemek üzereyken şampiyonluğu kaybetmesi gibi çeyrek final, yarı final.
işte Beşiktaş'ın rekorlar
Çok var örnek yani
Tabii çok çok sayarsın.
işte dört sene önce Beşiktaş'ın rekorlar kırdığı sezonda ligde kötü
aklıma gelen ya Beşiktaş.
Aynen.
gitmesi falan gibi.
İşte orada lig kadrosunu iyi seçmek gerekiyor. Bence bunu tam yapamadı. Çünkü işte Malatya maçında ilk yarıdaki Galatasaray yani düşününce hakikaten olmaması gereken bir Galatasaray. Hiç yakışmayan bir görüntü. Ee, yani Altay maçını biraz şanssızlığa bağlayabiliriz. Çünkü çok pozisyon kaçtı.
Ya zaten istatistikler de senin bu dediğini doğruluyor net bir şekilde Çağdaş abi. Çünkü beş maç Avrupa dönüşü, kaybedilen puan on. Yani Galatasaray'ın e, açıkçası rotasyon sonrasında iyi bir performans sergileyemediği ortada. E, bir de şu var. E, dün e, yayında söyledi Rıdvan. Gerçekten bence de son derece değerli ve önemli bir istatistik Galatasaray adına düzeltmesi gereken bir istatistik. Bu sezon Galatasaray öne geçtiği maçlarda Kayserispor'dan sonra en fazla puan kaybeden takım.
Evet.
on iki puan. Yani Kasımpaşa maçı iki sıfırdan iki iki. E, Fenerbahçe maçı bir sıfırdan iki bir.
Beşiktaş maçı bir sıfırdan iki bir.
Beşiktaş maçı bir sıfırdan iki bir.
Kasımpaşa var.
E, Trabzonspor maçı iki sıfırdan iki iki ve son olarak da Altay maçı iki birden iki iki.
Hatırladığım Trabzon maçı var.
Yani oyunu tutma anlamında da Galatasaray'ın problemleri var. Evet, hakemi e, konuştuk. Galatasaray'ın eksikleri var mı? Var. Niye var? Çünkü Altay o penaltıyı kazanmadan önce çok net bir şekilde pozisyonlara girdi ve Muslera'nın
Az çıkıyordu ama her çıktığında da net pozisyon yakalıyordu Altay.
ya Muslera'nın en az üç tane gol kurtarışı var yani.
Evet.
üç kritik kurtarışı var. Ee, yani oyun anlamında Galatasaray'ın bazı problemleri ve sorunları var ama bunun üstüne de işte hakem hataları denk gelince bu tablo e, kaçınılmaz oluyor. Galatasaray bir proje takımı. Yani o yüzden zaten Fatih Terim sezon başında üç yıl istiyorum dedi Galatasaraylılardan. Ama her ne olursa olsun ben bu projenin ve bu kadronun çok net bir şekilde desteklenmesi ve ısrar edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü